Antalya'da iki kadın erkek şiddetinin kurbanı oldu. Biri boşanma dilekçesini daha dün geri çekmişti. Üç çocuk annesi o kadın eşi tarafından av tüfeğiyle vurularak öldürüldü. altmış dokuz yaşındaki adamsa otuz dört yıllık karısını bıçaklayarak hayattan kopardı. Aynı şehirden iki ayrı acının haberi var sırada.
Aynı şehirde iki ayrı acı vardı. Erkek şiddeti yine iki kadının sonu oldu. Antalya'da yaşayan Yılmaz çifti şiddetli geçimsizlik nedeniyle birkaç kez boşanmanın eşiğine gelmiş, Nursel Yılmaz'ı en son akrabaları caydırmıştı. Boşanma dilekçesini yirmi dört saat önce geri çekti. Bugünse eşiyle psikolojik destek randevusu vardı. Fatih Yılmaz üç çocuğunun annesiyle bağ evinde buluştu. İddiaya göre barışmaya ikna edemeyince otuz sekiz yaşındaki kadını av tüfeğiyle vurdu. Sonra da namluyu kendine çevirdi. Ekipler geldiğinde ikisi de ölmüştü. Cenazeler adli tıp morguna kaldırıldı. Manavgat'ta yaşayan altmış dokuz yaşındaki Abdüsselam Abay ise otuz dört yıllık karısını bıçaklayarak öldürdü. Günlerce herkese eşinin İngiltere'ye gittiğini söyledi. İki gece camide kaldıktan sonra olanı biteni oğluna anlatınca gerçek ortaya çıktı. Eve giren polisler altmış sekiz yaşındaki Türkan Abay'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Eşinin yanına gideceğini söyleyerek herkesten helallik alan katil zanlısı koca ise gözaltına alındı.